Nasipsiz ayağımıza kadar geldi.
Evet abi geldi.
Dur şunu biraz dürtelim. Ha, yanaş yanaş, kaydırma arabayı ha.
Abi kayıyor abi kendi kayıyor.
Kaydırma lan.
Kayıyor abi kayıyor.
Ee Cemil? Para hazır mı?
Abi biraz daha müsaade etseniz.
Bin şu arabaya. Seninle biraz gezelim.
Abi ne olur biraz daha müsaade edin. Kurbanın olayım abi. Ödeyeceğim. Vallahi billahi ödeyeceğim ya.
Kes lan.
S
Bin dedim lan arabaya.
Abi biraz daha bekleyin ya.
Atilla al şunun ifadesini.
Tamam abi.
Asabımı bozacak şimdi, ezeceğim ayaklarımın altında.
Emrin olur abim. Gel lan arabaya bin dedim sana. Durmasana lan.
Cemil!
Kim ulan bu? Şahanoz gibi geliyor.
Cemil!
Raşit.
Cemil merhaba. Ben de sana geliyordum. Ne oluyor? Kim bunlar Cemil?
Bize borcu var. Kaç aydır ödemiyor. İcraya geldik. Ya parası ya canı.
Öyle mi Cemil? Öyle mi?
Heh.
Ne kadar?
İki bin.
Üstümde bu kadar var. Şimdilik bununla idare edin.
Ayaklı banka gibisin.
Kalanını yarın karttaki bu adrese gelip alırsınız.
Daha önce neredeydin be abi?
Tamam mı? Ha? Anlaştık mı? Tamam.
Hadi hadi yine yırttın.
Arkadaşına dua et.
Allah razı olsun Raşit. Bankaya borcum vardı. Haciz gelince bunlardan para aldım. İşte bulamayınca
Önemli değil Cemil.
bu iyiliğini unutmayacağım. Ama bunu niye yaptın?
Hadi bırak şimdi bunu da evine gidelim. Seninle konuşmam gereken önemli mesele var. Başına devlet kuşu kondu. Hadi.
Bundan verin. Çabuk olun. Annem zor durumda. Bunlar sizin olsun.
İyi ama bunlar fazla.
Ben aldım ilacı kızım. Canım kızım benim. Sen bir tanesin. Bak, Raşit amcan gelmiş. Niye gelmiş biliyor musun? Senin de benim de başımıza talih kuşu kondu. Öyle değil mi Raşit?
Net bir şey diyemem. Neşe'nin becerisine ve sabrına bağlı.
Sen merak etme. Benim kızım her şeyin üstesinden gelir. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun? Villaya.
Anne?
Raşit amcan bize her şeyi anlattı. Senin üstesinden gelebileceğin bir iş.
Hı hı.
Git. Başka çaremiz yok kızım.
Ee, villaya ne zaman gidiyoruz?
Bu halde gidemez tabii. Önce onu tepeden tırnağa giydirmemiz lazım. Hı hı.
Nasıl babacığım?
Çok güzel olmuşsun.
Evet, yakışmış.
İstersen bir de ötekisini dene yavrum ha?
Peki.
Aman da aman, benim cicim kızım ne kadar güzel olmuş.
Harika olmuş.
Beğendin mi?
Kızım bir de bunu dene.
Tamam. Rengi çok güzel bunun da.
Çok güzel oldu. Değil mi?
Ne kadar rahat.
Canım kızım benim. Vay be.
Eve bak. Neşe, nasıl? Beğendin mi kızım?
Çok beğendim baba.
Beni mahcup etmeyin Cemil. Dediğimi unutmayın.
Hı hı.
Kızın sabırlı olacak. Küçük kız ne derse desin gıkı çıkmayacak. Onunla arkadaş olacak. Onu eğlendirecek. Leyla Hanım'ın tek istediği bu. Kızının yüzünün gülmesi. Kızımız bunu başarırsa paraya para demezsiniz, benden söylemesi.
Raşit, neler söylüyorsun? Sahi mi?
Tabii tabii. Eğer bu işi olursa belli saatlerde getirip götüreceksin kızını.
Hı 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 hı.
Bir nevi mesai işi gibi.
Hı.
Okuldan sonra üç beş saat kalacak bu villada.
Hı hı.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı anlaşıldı.
Ayrıca Önder Bey sana da fabrikasında garanti bir iş verir. Köşeyi dönersiniz. Hepsi Neşe kızımızın sabrına bağlı.
Sen merak etme amcası. Benim kızım bir tanedir.
Hadi, hadi o zaman girelim.
Hadi kızım.
Hadi. Buyur bakalım küçük kız. Geç kardeşim, geç. Geçin, geçin. Geçin. Siz burada bekleyin, ben Leyla Hanım'a haber vereyim.
Tamam.
Ay çok güzel.
Hmm, vay be. Burası ev değil, saray mübarek. Salonun güzelliğine bak. Aman kızım. Bizi düşünüyorsan bu işi kaçırma.
İyi ama baba, ben ne yapacağım burada?
Ne derlerse onu. Para kazanacaksın kızım. Para için ne yapılmaz?
Arkadaşım nerede?
Şşt, bekle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buraya niçin geldiğini biliyor musun kızım?
Hı hı.
Biliyor biliyor. Raşit Bey her şeyi anlattı.
Hiç umudum yok ama inşallah başarırsın kızım. Senden sadece kızıma arkadaşlık etmeni istiyorum. Tamam mı?
Hı hı.
Allah'ım şu düştüğüm hale bak. Yavrumun yüzünü güldürmek için Tamam. Sizi de deneyelim. Buyurun beni takip edin.
Hadi kızım, göster kendini.
Hadi bakalım.
Odası burası.
Ben geldim. Şey, ben geldim. Nasılsın? Benim adım Neşe. Senin adın ne? Hey! Sana bir bilmece sorayım mı? Tüm geceleri birbirlerinin kollarında geçirdikleri halde sevinç belirtisi göstermeyen iki dostturlar. Evin bekçileri bunlardır ve ancak sabah birbirlerinden ayrılırlar. Nedir bu? Niye bağırıyorsun be? Ne var?
Oh. Olmayacak galiba.
Sus! Sus dedim sana! Sağır mısın sen? Eğer bağırırsan giderim. Anladın mı? Giderim. Ben seninle arkadaş olmaya geldim. İnsan arkadaşını böyle mi karşılar? Hem sen deli misin? Deliler bağırır. Bir defa ben senin misafirinim. Hoş geldin demen lazım. Öyle değil mi?
Hayret! Hala çıkmadı. Bu sefer başaracak galiba.
Sen benim arkadaşım olamazsın. Çünkü sen kötüsün. Çok kötüsün. Böyle güzel bir evde yaşıyorsun. Her şeyin var. Annen hasta değil. Her dediğini alıyorlar sana. Ama sen kendini beğenmişin birisin. Baba gidelim buradan.
Neşe?
Bu sonucu bekliyordum zaten. Evet, bekliyordum. Yine de teşekkür ederim size. Buraya kadar zahmet ettiniz.
Bu işte bir terslik olmalı. Neşe?
Ee, beyefendi bir dakika. Lütfen kızınızı zorlamayın. Bu tamamıyla gönül işi.
Ben sizi geçireyim. Buyur. Hadi.
Hep böyle oluyor ya. Hep böyle oluyor. Usandım artık.
Burada işte.
Buyurun Raşit amca. Bana aldığınız kıyafetler.
Bana bak bakayım. Ne oldu da çıktın odadan? Hemen pes edilir mi?
Baba konuşmadı benimle. Hiç konuşmadı. Arkadaş olmak istedim, bana tokat attı. Ben, ben de ona attım.
Ne? Tokat mı attın? Böyle bir evin kızına nasıl tokat atarsın sen?
Ama baba önce o bana attı.
Eve gidelim, tokadı görürsün sen. Yürü. Yürü. Yürü diyor.
Cemil! Kötü davranma çocuğa.
Yürü.
Sen o canavarı bilmiyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.